Şehrimizde trafik çilesine son vereceğiz. Alanında uzman bir ekiple şehir içi ulaşımını planlayıp yeni bir ulaşım master planı hazırlayarak bu plan çerçevesinde yollarımızda trafik düzenlemesini gerçekleştireceğiz. Toplu taşıma araçlarımızı güzergah ve sefer sayılarını yeniden düzenleyip duraklarımızı akıllı duraklar haline getireceğiz. Bisiklet ile ulaşımı teşvik etmek adına bisiklet istasyonları kuracak, Bolu mobil uygulamasını hayata geçirerek toplu taşıma sistemlerini ve taksilerimizi daha kullanılabilir hale getireceğiz. Trafiksiz Bolu'nun vakti geldi. Şehrimize yeni bir ulaşım sistemi kazandırıyoruz. Kent Meydanı ve Millet Bahçesi arasında Borazanlar ve Kalıcı Konutlar Mahalleleri güzergahı üzerinde 5,5 kilometre uzunluğunda tramvay hattı projesini hayata geçireceğiz. Bu projeyle hem trafik sorununa çözüm üretip hem de şehrimize görsel bir güzellik kazandıracağız. Bolu'da ulaşımda raylı sistemin vakti geldi. D100 karayolu üzerinde Sanayi, Gölyüzü, Üniversite lokasyonlarında köprülü kavşaklar yaparak şehir içi trafiğinde kuzey-güney geçişlerini D100'den ayıracağız. Bu sayede hem D100 karayolu üzerindeki trafik yoğunluğunu azaltıp hem de şehir içi trafik güvenliğini sağlayacağız. Güvenli ulaşımın vakti geldi.